Ah Tanrım. Zaman insanı neyken ne hale getiriyor. Kunal'ın bu yaptığına gerçekten inanamıyorum anne.
Aman tanrım, işten geliyorsun bir de... Ama şu öfkene bak.
Anne, Kunal'a karşı içimde biraz olsun saygı vardı. O da bugün yok oldu. Bir meslektaş olarak bütün saygımı kaybettim ona. Daha önce yalan söylemişti ama bugün mesleğini yaparken de yalan söyleyebileceğini gördüm.
Mauli, ne olduğunu anlatacak mısın? Yoksa böyle bulmaca gibi mi konuşacaksın?
Yüzünü görmeliydin Mehek. Bana neler söylemedi ki? Eminim şu anda anneme her şeyi anlatıyordur. Beni ona şikayet ediyordur şimdi.
Vay canına. Mauli'yi ne kadar iyi tanıyorsun.
Affedersin. Ben sana zafer hikayemi anlatıyorum. Bu oyunu nasıl kazandığımı anlatıyorum. Sense gelmiş surat asıyorsun.
Kazandın mı, kaybettin mi? Ancak kaybedenler bu kadar aşağılanır.
Ama benim zaferim bu yenilgide yatıyor Mehek. Sana söylemiştim değil mi? Mauli benden nefret etmezse eğer Mishti nasıl babasına kavuşacak söyler misin?
Aman tanrım. Bu dünyada kızının mutluluğu için eski eşinin onu aşağılamasına razı olan tek yüce baba sen olabilirsin. Anlamıyorum. Neyse ne istiyorsan onu yap.
Hey Mehek, dinler misin? Hey, beni bir dinlesene ama. Neden kızıyorsun şimdi?
Neyi dinleyeyim söyle. O kadar laf işitmişsin ve büyük bir gururla bana neden kızıyorsun diye soruyorsun.
Hadi ama Mehek, gerilmene hiç gerek yok. Bak sana daha önce de söyledim, açıklamıştım. Mauli benden nefret etmeden hayatına nasıl devam edecek? Benden nefret etmezse İşan'la evlenmez. İşan'la evlenmezse de o zaman Mişti'nin babası olmaz. Ve ben Mişti'ye söz verdim. İşan onun babası olacak.
Daha neler göreceğim, duyacağım anlamıyorum. Küçücük bir çocuk için bir sürü test istemiş, hem de sırf komisyon için.
Hayır kızım, sen yanlış anlamış olmalısın. Sen söylemiştin. O gün kampta herkese özverili bir şekilde yardım ediyormuş.
Evet Mauli, Radhika doğru söylüyor. Bu hayatta bir sürü yanlış karar verdiğini kabul ediyorum canım. Ama o mesleğini yaparken asla böyle bir şey yapmaz.
Kendi gözlerimle görmeseydim ben de asla inanmazdım. Zaman insanı ne kadar değiştiriyor.
Aman Tanrım. Son bir yılda neden böyle oldu hiç anlamıyorum. Kunal'ın içindeki iyilik ölüyor kızım.
Şu anda resmen kendimden iğreniyorum. Böyle bir adamla zamanında aramda bir bağ varmış. Ne kadar duyarsız.
O kadar lafı işittikten sonra, o kadar küçük düştükten sonra ya bir araya gelmezlerse?
Böyle söylemesene, o kadar uğraşıyorum. İşan ve Mauli bir araya gelmek zorunda.
Neden bilmiyorum ama onları bir araya getirmenin doğru yolu bu değil gibi geliyor bana. Doğru gelmiyor.
Mehek, tek yolu bu ve bana destek olman gerek. Şimdi bu çayı soğuk çay yapıp içelim. Hadi içelim şunu. Zaferimiz kutlu olsun. <laughs>
Tüm başlangıçlarla tadımlıkları hazır tut. Bugün müşteriler geliyor. Ayrıca yapacağımız sunumlar çok önemli. Masayı güzel sunun. Tamam mı? Çok dikkatli olun. Anlaştık mı?
Pekala, tamam.
Hadi ama. Bu adam peşimi bırakmayacak. Yine gelmiş. Hadi. Ne haber Kunal? Çok teşekkürler Kunal. Ama bugün benim doğum günüm değil. Ne oldu?
Ah, bu hediye sana değil, o yüzden sakin olmalısın. Ben sana hediyeni düğün gününde vereceğim. Bu hediye şimdilik Mauli'ye.
Öyle mi?
Evet, ona göndersene. Hey, sakın bakma. Bu hediyeyi Mauli açacak. Sen açmayacaksın, tamam mı?
Tamam değil. Bu hediyeyi Mauli'ye kim verecek? Ben. O zaman kutunun içinde ne olduğunu öğrenmem gerek. Senin bu fikirlerin yüzünden bir gün Mauli'nin hayatının dışında kalacağım. Bu ilişkiyi kaybedeceğim.
İlişki mi? Dürüst olalım. Bu ilişkinin bir yere gittiği yok. Sen olduğun yerde sayıyorsun. İşi ilerletmeye çalışan benim.
Evet, uğraşıyorsun. Ama kiminle? Benimle mi?
Bana güvenmiyorsun öyle mi? Tamam, ben gidiyorum.
Aa, dur, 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 dur. Aa, öyle olur mu canım? Güven biraz zaman alır, değil mi? Güvenmem için bir fırsat ver. Hem birine güvendiğinde gerisi kolay.
Güzel. Kunal yanındayken hiç korkma.
<laughs> Ben de ondan korkuyorum. Kunal yanımda.
Vaktimi boşa harcama. Git ver şu hediyeyi.
Tamam, gidiyorum. Ama ters giden bir şey olursa o zaman gidiyorum.
Radika'nın hazırlanması daha ne kadar sürecek? Sana bir sır vereyim mi? Eşinin evine yeni gelin olarak geldiği günden beri süslenip püslenmeyi çok seviyor. Hala vazgeçmedi. İhtiyar işte.
Büyük anne, annemin süslenip püslenmeye fırsatı olmuyor ki. Bırak rahatça hazırlansın. Sürekli bizim dertlerimizle uğraşıyor. Bırak acele etmesin. Ben bakarım. Teşekkür ederim. Ne geldi acaba?
Bana bir hediyeymiş gibi <laughs> geldi.
Benim dünyam.
Ne kadar güzel bir şey yapmış. Ah, bu çocuğun yapmayacağı hiçbir şey yok. Mishti ile sen onun dünyasısınız. Bugün bunu sana ispatlamış oldu. Doğrusu Tanrı ancak şanslı olanlara böyle aşk nasip eder. Nasip ettiklerinin de o aşkların kıymetini bilmesi gerekir.
Üzgünüm Mauli kızım, hazırlanmam çok uzun sürdü, özür dilerim. Gerçekten. Hadi çıkalım. Vay canına. İnsanın sevgisini göstermesi için ne kadar güzel bir yol bu. İşan yapmış olmalı bunu. Değil mi anne?
Haklısın kızım.
Bu dünyada bu çocuk gibisi yoktur. Hem kızım, bu hediyeyi gördükten sonra beni ekecek misin yani? Yani ben o kadar emek vererek hazırlandım. Üstümü değiştirip evde yemek mi yapayım şimdi? Aa, bence sakıncası yok aslında.
Pramila. Dinle. Bunu içerideki odaya bırak, olur mu? Büyük anne, bir ihtiyacın olursa bana telefon et, olur mu? Çıkalım anne. Anne, telefonun çalıyor. Acele et.
Aa, tamam. Sen git asansörü çağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.